Bir damla gözyaşı kaydı yanağımdan ama inan sana değildi. Bir sancı girdi kalbime ama inan senin yüzünden değildi. Bir beste aktı kalbime, senin için olmayan birkaç söz intihar etti dudağımdan. Sana olan sevgimden kalma olmayan bir şiir yükseldi kulaklarımda, sana okuyamadığım. Bir güzellik takıldı gözlerime, seninle yaşayamadığım. Bir düş gördüm, seninle birlikte olmadığım. Bir yerlerdesin biliyorum, benim olmadığım. Benim.